E T S ikiden hepinize merhaba arkadaşlar. Yine kısa bir video ile birlikte karşınızdayım. Bu videonun içeriği ise bir elli iki güncellemesinin içeriği olacak. Daha doğrusu bu video içerisinde neler oldu, neler bitti bunlardan sizlere bahsedeceğim. Öncelikle D A F X G Plus aracımız ile birlikte yolculuğumuzu gerçekleştireceğiz. Kısa bir yolculuk olacak dediğim üzere. Ee, şöyle aracımızın içerisine geçelim. Bu arada aracımız, e, görmüş olduğunuz üzere yetmiş beşinci yıl Edition olarak, yani X G'nin iki bin yirmi beş paketinin o panjur ve iç kaplaması ile birlikte burada karşımıza çıktı. Şimdi aracımızı şöyle bir yavaştan çalıştıralım ve yavaştan yolculuğumuzu bir gerçekleştirelim. Aracımızı çalıştırdık. Şuradan yavaştan geri alalım. Boş gidiyoruz bu arada. İmdat frenimizi de saldık. Şöyle yavaştan geri çıkalım. Evet, bu videoda bir D A F sürelim dedik açıkçası. D A F da hoşuma gidiyor bu arada. Man, bu arada oyunda man ara çekicisi olmasa ikinci kullanacak olduğum D A F'tır. Yani her zaman böyledir. D A F güzel araç. E, Man'dan sonra benim için. Ben Man'ı daha çok seviyorum ya. Man'ın özellikle yeni kasası çok hoşuma gidiyor. Ha, önceki eskilerde baktığımız zaman eskilerde Man çok hoşuma gitmiyordu ama, e, şu an yeni kasa Man gerçekten çok lüks duruyor. E, D A F'ın da yeni kasası baksanıza muhteşem bir araç açıkçası. Bunu da küçümsemek olmaz. Şimdi S C S bir elli iki güncellemesini resmi olarak duyurdu artık. Ee, hani bir elli birin üzerinden çok bir zaman geçmedi açıkçası. bir elli iki hemen bu kadar kısa süre içerisinde nasıl duyurdular, ne duyurdular, içeriğinde ne var diye çok merak edebilirsiniz. Evet, görmemiş olabilirsiniz. Ee, geçtiğimiz gün bir blog yazısı yayınlandı. Bu blog yazısında ise şu haberi verdiler. bir elli iki güncellemesinin ana temel özelliklerinden bir tanesi sürüş akademisini oyuna ekliyoruz diye bir olay söylediler. Nedir bu sürüş akademisi? Biz aslında yıllar önce, e, Scania Truck Driving Simulator adın, adı altındaki bir oyunda bu dinamikleri komple test etmiştik. Yani o oyunda bu getirecekleri oldukları dinamiklerin hepsi zaten mevcuttu. Biz bunu zamanında oynadık. Halbuki şöyle düşündüm de videonun öncesinde acaba dedim hani Scania Truck Driving Simulator'da mı bu videoyu çeksem diye düşündüm ama onun grafikleri çok eski ve hani grafikleri eski olduğu zaman da bir anlam ifade etmiyor. Bir indirdim, hatta indirdim bir baktım video öncesinde. Dediğim gibi grafikler hani, e, düşük olduğu zaman bir anlam ifade etmediğini fark ettim. Dedim ki hani E T S'de o zaman bir gitmediğim bir yolda, tır sürmediğim bir yolda videosunu çekeyim. Neyse, Sürüş Akademisi nedir? Arkadaşlar, Sürüş Akademisi aynı ehliyet alırmışsınız gibi bir süreç izletecek bizlere. Ama Scania Truck Driving Simulator'daki gibi öyle sürücü belgesi mantığıyla değil. İşte tırı nasıl park edersin? Tırı şuraya park edebilir misin? Şuraya park edebilir misin? Gibisinden Başarı olarak, yani şu yeni nesil oyunlardaki bu başarı sistemi gibi bir başarı sistemiyle birlikte arkadaşlar bu olay eklenecek. Hatta bunu yaklaşık bir yıl mı bir buçuk yıl önce falan duyurmuşlardı. Ee, sürüş akademisi ekleyeceğiz diye insanlar hani tır sürmesini geliştirebilecek, e, nasıl park edilebildiğini öğrenecek gibi şeylerden bahsetmişti S C S. Biz de beklemiştik hani ne zaman ekleyecekler, hani bunu unuttular mı unutmadılar mı diye düşünüyorduk açıkçası. Ve unutmamışlar. Bu yıl içerisinde artık bir elli iki güncellemesi Kasım ayında ya da Ekim sonu Kasım başı gibi gelecek diye düşünüyorum ben. Açıkçası, e, bir elli iki güncellemesini. Dediğim gibi sürüş akademisi artık oyuna resmi bir şekilde eklenecek. Güncelleme ile birlikte, ücretsiz bir güncelleme ile birlikte eklenecek bir elli iki sürümünde. bir elli iki sürümünün ilk bilgisini bu şekilde böylelikle almış olduk. Ee, farklı farklı tırlarla beraber yapacağız. Bu arada hem A T S hem de E T S'ye gelecek bu özellik. Güzel mi? Açıkçası benim istediğim birazcık daha hard bir konuydu açık yani. Şimdi E T S ikide sürüş yapabilmek için <clears throat> bir online taban hazırlamalarını isterdim ben açıkçası. Bakın şimdi benim istemiş olduğum şuydu, ben size kabaca söyleyeyim. Bir online sistem, e, yapmalarını istiyordum açıkçası Sürüş Akademisi ile birlikte. Ve, e, oyunun bunu online bir şekilde artık platforma kaydedildikten sonra her giren kişinin bu sürüş dinamiğini, sürüş belgesini alıp almadığına göre, belli bir puan karşılığında alıp almadığına göre insanları oyuna sokmasını istiyordum. Online taban olarak. Mesela gerçekte nedir? yetmiş puandır diyelim. yetmiş puanı geçen, ee, şey yapabiliyor. Yani sürücü belgesi al- almaya hak kazanıyor. Oyunda da bu mantık olmalıydı bence. Ben birazcık daha hard. Ya benim <laughs> benim düşüncem şu. O, oynayamayanları direkt kapıya atma şeyi direkt. Benim düşüncem ama tabii S C S bunu yapmayacaktır oyuncularından olmamak için. Düşüncem buydu. Yani belli bir kısım geliyor işte yüzde elli mi? yüzde yetmişten aşağı düşenler kesinlikle oyunu oynayamayacak. Yani tekrar tekrar o görevleri yapmak zorunda kalacak. Tekrar tekrar. Yani görevler yapıldıktan sonra ise diyecek ki oyuna girmeye hak kazandınız, buyurun oyununuz deyip orada oyna seçeneği oluşturup profil falan oluşturup gireceksin. Ya da profili zaten Sky o e, Driving Academy kısmında oluşturacaksın profilini. Profilini orada oluşturduğun zaman ehliyetini verdiğin zaman otomatikman zaten ehliyet almış ve oyuna başlamış olacaksın. Böyle bir mantık yapılsa daha güzel olurdu benim için. Ben daha çok hoşuma giderdi açıkçası. Bu eski sürücüler olsun, yeni sürücüler falan herkesi kapsayacaktı öyle. Adamın save'i eski diye ona tolerans gösterilmeyecekti. Herkesi böyle bir eğitime sokacaklardı. Yemin ediyorum.
<laughs> Ülkenin yarısı geçemez. <laughs> o, o derece hile yapmak serbest olmayacaktı. Aynı şey harici sözleşmedeki gibi araba ışınlama olmayacak mesela. Ee, az bir yanlışta mecburen en baştan başlamak zorunda falan kalacaksın. En ufak bir hatada direkt en başa atacak, en baştan tekrar gelmek zorunda kalacaksın falan gibi şeyler olsa aslında mükemmel olurdu. Tabii bu benim kendi düşüncem ve birazcık da hani kötü niyet mi diyelim buna, ne diyelim bilmiyorum ama birazcık da öyle galiba. Yani uzun lafın kısası, şakayı geçtikten sonra bir elli iki güncellemesinin içeriğinde Sürüş Akademisi, Driving Academy oyuna eklenecek ücretsiz bir güncelleme ile birlikte. Herkes bu güncellemeyi de birlikte araçlarını, e, oyunun kendisi vermiş olduğu araçlarla beraber sürüş okulunu tamamlamaya çalışacak. Bence güzel bir aktivite oldu. Ama dediğim gibi yine hani anlamsız bir aktivite, yine anlamsız bir challenge gibi, gibi bir şey oldu. Puan sistemi olur mu? Onu bilmiyorum. Bak, puan sistemiyle birlikte yapılırsa bu güzel olur. Her bir amacı olur en azından. İnsanlar kaç puan almış birbiriyle yarışmaya çalışırdı bu durumda. Aynı Scania Truck Driving Simulator gibi. Scania Truck Driving Simulator oynayan arkadaşlar varsa onları bir yorumda görebilir miyiz? Kaç kişi hatırlıyor o oyunu? Benim demek istediğimi kaç kişi biliyor? Ee, bilmeyenler de Scania Truck Driving Simulator yazıp şeye, YouTube'a araştırabilirler oyunu. Benim de hatta kanalımda bununla alakalı bir video vardı ama ben daha çok şey videosu çekmiştim. Sürüş videosu çekmiştim. Böyle bir durum var. Şimdi arabanın iki bin yirmi beş Edition kasasında ise, yani bu yeni kasasında gördüğünüz üzere öndeki ekranda e, arabanın sağında solunda sensörler olduğu için yakınlık sensörü algılayıp bize orada ışık yakıyor. Görüyorsunuz, ne kadar yaklaşırsak rengi herhalde o kadar mı dönüyor? Yoksa sabit renk mi? Ha, sabit bir renk yanıyor. Kenara yaklaştığımız zaman uyarı, uyarı veriyor araba. Yani diyor ki çok yaklaştın, haberin olsun. Sensörler de bu şekilde çalışıyor olduğunu görebildik. Dediğim gibi bir elli iki güncellemesine ait şu anlık bilgi bu kadar. Yani kısa bir bilgi, küçük bir bilgi ama oyun içerisinde büyük bir şey. Yeni bir harita. Yani buna özel bir harita oluşturuyorlar açıkçası. Bir bölge oluşturuyorlar. Hem E T S hem A T S için bu, e, oluşturdukları bölge geçerli olacak. Ve oyun eklendiği zaman da ise bakalım kaç kişinin hoşuna gidecek. Kaç kişi, e, sınavda kalacak diyelim. Ben halen daha bunun bir sürücü belgesi olarak düzenlenmesini isteyen kişilerden bir tanesiyim. Bence sürücü belgesi olarak işlenirse bu olay tadından yenmeyecektir. Ee, daha güzel olacaktır açıkçası. Ben halen daha bunu savunacağım yani. Çıktığında göreceğiz bakalım hangi amaçla birlikte bunu yaptıklarını.
Buraya bu arada ilk defa geldim. Kardeşim arabanın gelişini bekliyor. Ana yol sende ya. Neyini bekliyorsun? Dursun orada. <clears throat> Oh. Bakalım dediğim gibi bir elli iki güncellemesinde daha farklı ne olaylar. Ya ilk özelliği gösterdiler. Yani bir elli birden daha büyük bir güncelleme geliyor. Bu, böylelikle bunu öğrenmiş olduk. Ama e, daha farklı özelliklerinden neler gelecek hep beraber bunu e, göreceğiz. Zaten bilgiler geldikçe, önemli bilgiler geldikçe ben videolarımda bunlardan sizlere bahsedeceğim. Evet, videomuz bu kadar. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Benim fikrimi de yorumlarda kesinlikle değerlendirelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada Kasburger gelmişti en son D L C'de, almadıysanız da yine alabilirsiniz. Onu da dediğim gibi ücretsiz bir güncelleme ile birlikte de e, D A F X G Plus'ın yeni edition kasası, yani parçaları, ön panjur ve iç kasa, iç interior kısmı oyuna eklendi. Haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.